Herkese merhaba. Burtom'la Sağlık 5 Soru 5 Cevap programında Villa Biçen'den sesleniyoruz. Konuğum nöroloji uzmanımız Doktor Şule KARAARSLAN. Hoş geldiniz doktor hanım.
Hoş bulduk. Merhaba.
Bugünkü konumuz migren. Migren nedir doktor hanım?
Migren toplumda sık görülen, ataklar halinde seyreden, kendisine özel spesifik bulguları olan bir baş ağrısı türüdür. Nörolojik bir rahatsızlıktır.
Evet. Peki bulguları nelerdir?
Bulgular kişiden kişiye değişse de ya da aynı kişide ataktan atağa değişse de sıklıkla tek taraflı, zonklayıcı, 4 ila 72 saat arasında süren, ışığa, sese hassasiyet gösteren, bazen kokulara hassasiyet gösteren, bulantı, kusmanın eşlik edebildiği bir baş ağrısı türüdür.
Peki tetikleyen faktörler nelerdir?
Bu çok önemli bir konu. Tetikleyen faktörler için özellikle uyku düzen bozuklukları, az uyumak, çok uyumak, alışılmış saatin dışında uyanmak, yeme düzen bozuklukları, öğün atlamak, uzun süren açlıklar, ortamın havasız, gürültülü, sigara dumanının yoğun olduğu ortamlarda çalışmak, floresan ışığı gibi parlak, titrek ışıkların bulunduğu ortamlarda çalışmak ağrıları tetikleyebilir.
Hı hı.
Özellikle bazı gıdalar, işlenmiş gıdalar, salam, sosis gibi, tütsülenmiş gıdalar, peynirler, alkollerden kırmızı şarap, bira gibi alkollü içecekler, kafein yoksunluğu, susuzluk migren ağrılarımızı tetikleyebilir.
Tedavi seçeneklerimiz nelerdir?
Tedavi seçeneklerimiz arasında öncelikle biz ağrı atağını tedavi etmeye çalışırız. Yani akut atak tedavisi yaparız. Bunun için klasik ağrı kesiciler kullanabiliriz ya da migrene spesifik triptan dediğimiz, ergo dediğimiz ağrı kesicileri kullanırız. İkinci tedavimiz profilaksi dediğimiz önleyici tedavilerdir. Burada ayda 4 ya da üstünde migren atağı olan hastalarımızda ağrıların sıklığını ve şiddetini azaltmayı hedefleriz.
Hı hı.
Bunun için klasik tedavilerimiz vardır. Bunlar için de beta bloker dediğimiz ilaçlar, bazı antidepresanlar, bazı epilepsi ilaçları kullanılabilir. Hastalarımız bazen bu tedavilere yeterli cevap veremez ya da kendi tıbbi durumları yüzünden bu ilaçları kullanamaz. Bu durumda da alternatif tedavi yöntemlerimiz vardır ve oldukça etkilidir. Bunların başında sinir blokajları gelir. Sinir blokajları ile biz sık ağrı atağı geçiren hastalarımızın ağrı ataklarının sayısını ve şiddetini azaltabiliriz. Bunu poliklinikte 15 dakika süren bir uygulamayla yapabiliriz. İkinci tedavi seçeneğimiz botulinum A toksin tedavisidir. Bu halk arasında estetik amaçla yapılan botoksla aynı ilaçtır.
Hı hı.
Fakat uygulama şekli, uygulama dozu tamamen farklıdır.
Hı hı.
Migrene özel hazırlanmış bir protokol vardır. Bu protokolü bilen, uygulayabilen nöroloji uzmanları tarafından yine poliklinik şartlarında yapılabilir. Ve oldukça etkin bir tedavidir. Üçüncü tedavi şansımız migren aşılarıdır. Migren aşıları da oldukça etkin bir tedavi sağlar. Bu aşıları İlk iki dozunu doktorunuz hastane şartlarında size yapacaktır. Sonra eğer isterseniz doktorunuzun size verdiği eğitimle ayda bir olmak üzere evde kendinize uygulayabilirsiniz. Bunlar dışında tetikleyicilerden kaçarak, doktorunuzun tedavisini uygulayarak, kendinizde nefes egzersizleri, meditasyon, yürüyüş egzersizi ihmal etmeyerek ağrılarınızdan kaçınabilirsiniz.
Evet. Migrenin tamamen geçmesi mümkün değil anladığım kadarıyla.
Evet. Neden? Çünkü migren iç ve dış uyarılarımıza vücudumuzun verdiği bir yanıttır.
Hı hı.
Ama yine dediğim gibi tedavinizi düzgün kullanarak, tetikleyicilerinizi bilip onlardan kaçınmaya çalışarak migren ağrılarınızı etkili bir şekilde kontrol altında tutabilirsiniz.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bir sonraki programda tekrar görüşmek dileğiyle diyoruz.